Şehirde herkes zengin oldu ya. Bu ne ya? Ulan bir biz zengin olamadık ya. Polislik yapa yapa milleti koruya koruya zengin olamadık.
Arkadaşlar bir dakika. Şu anda videoyu beğenip kanalımıza abone olan herkesin umarım anne ve babası ölümsüz olur. Hadi bakalım, annesini sevenler kanala abone olsun, bildirimleri açsın. Şimdi videomuza devam edelim.
Vallahi fakir bile zengin oldu ya. En iyisi benim de zengin olma sıram geldi. Fakat ben nasıl zengin olacağım bunu hiç bilmiyorum ki. En iyisi araştırmak. Örnek veriyorum, zengin neler yapmış bir sorayım bari ya. Ama zengin de neler yaptığını niye söylesin ki? O da zengin olmanın çabalarını ben de bulmam lazım. Acaba ne yapmam gerekiyor ya? Hep polislik polislik nereye kadar ya? Ben de spor araçlara binmek istiyorum ya. Vallahi biz burada oturuyoruz. Parayı az alıyoruz ya. Vallahi zengin evinde oturarak para kazanıyor ya. Bu nasıl bir iş ya? Araştıracağım vallahi. İsterse çöp karıştırayım yine zengin olurum ya. Vallahi yedek bir iş lazım ya. Dur bakalım şu internetten mi araştıralım. Nasıl zengin olunur? Hatta şu kitaba da bakabilirim ya. Bu kitap neymiş? Tamamdır. İlk önce ne yazıyor? Güzel bir para biriktir. Ya birader zaten param var. Nasıl zengin olurum onu söyle. Güzel bir iş yeri aç diyor ya. Hmm, bak güzel olabilir. Ama şehirde nereye açabilirim ki? Her yer dolu ya. Şehirde bakkal var, tamam. Okul da var. Başka neresi olabilir? Hmm, düşünmek lazım. Kuyumcu var mıydı ya? Kuyumcu da var ya. Başka ne var? Hmm, ev satın alayım en iyisi. Kiraya vereyim ya. Vallahi öyle de zengin olurum ben.
<laughs> Kerem komiser, içeri girebilir miyim? Acil ya, lazım.
Hayda, fakir geldi ya. Tam da sırası mıydı fakir ya? Gir birader içeri, ne var söyle bakalım.
Sorma Kerem komiser, sorma. Vallahi paramı çaldılar ya, çok büyük paramı çaldılar.
Ne, çok büyük paranı mı çaldılar? Ne kadarını çaldılar fakir, söyle bakalım. Kimler çaldı önce onu söyle.
Vallahi Kerem komiser, böyle maskeli adamlar vardı. Bir anda geldiler, paramı alıp gittiler ya. Vallahi var ya, bankaya gidiyordum ben de tam.
Tamamdır fakir, hiç merak etme. Biz bugün var ya onları yakalayacağız. Sana haber vereceğim, tamam mı? Paranı da sana gelip teslim edeceğim.
Vallahi çok iyi olur Kerem komiser ya. Vallahi var ya çok üzüldüm ya. Ben şimdi parasız ne yapacağım ya. Tamamdır o zaman. Ben gidiyorum Kerem komiser.
Ulan iş mi şimdik ya? Vallahi tam da var ya zengin olmanın yollarına bakıyordum. Hemen gideyim de fakirin parasını bulalım vallahi. Bu hırsızlar kimmiş onları da öğrenmiş oluruz ya. Vallahi zenginleri inşallah yağmalamazlar ya. Hemen gidip bulmam lazım.
Aha işte zengin orada geliyor. Zengini soyacağız, tamam mı? Onda para çoktur. Sabahki soyduğumuz kişiden hiçbir şey çıkmadı. Adamın cebinde on lira varmış ya. Ya adam on lira için var ya, biz ona keşke vereydik on lirasını. Bir de çaldık ya.
Vallahi patron ben sana söyledim, sen aldın ya.
Tamam söz. Neyse şunu bir soyalım bakalım. Bunda para çoktur. Adı da zenginmiş zaten.
Vallahi her yeri de aldım ya. Neyse bazı yerleri satayım ya. Örnek veriyorum şu kuyumcuyu ne yapacaksam aldım bunu da ya. Vallahi param vallahi gidiyor ya gitgide. Neyse bakalım şöyle gidelim bakalım ya. Neler var neler yokmuş.
Hop sen dur bakalım.
Ne oluyor be? Sizler de kimsiniz? Ne istiyorsunuz benden?
Sen dur bakalım. Çıkart bakalım cebindeki paraları, yoksa seni kaçırırız, haberin olsun. Vallahi sözümüzün dışına çıkma. Bak herkesi kötü kötü yağmaladık biz. Sıra sende. Çıkart bakalım cebindeki paraları, yoksa var ya kaçırırız dediğimiz gibi.
Ee, tamam tamam vallahi durun ya. Kötü bir şey yapmayın bana. Uf ya, paralarım gitti ya. Tamamdır vereceğim, bekleyin. Ne kadar istiyorsunuz?
Abi istediğimiz parayı verecek herhalde. Aynen. Ver bakalım bize bir sürü para. Ee, ne kadar? elli milyon para ver bakalım. Hadi bakalım.
Ne elli milyonlu? O kadar param yok ya. Uf ya, tamam vereceğim bari, yapacak bir şey yok. Alın şurada.
<laughs> Aferin. Şimdi bunu kimseye söyleme. Yoksa var ya senin için kötü olur. Gelecek ay bir daha gelecek.
En iyisi hiç durmadan gidelim ya. Yapacak bir şey yok. Kimler var kimler yok. Gördüğümüz gibi var ya, hırsızlar dolu ya şehirde. Vallahi var ya, inşallah kimsenin başına başka bir şey gelmemiştir ya. Kerem komiser, Kerem komiser, kapıyı aç ne olur. Hayda var ya, dakika bir gol bir ya. Buyur gir içeri. Zengin ne oldu? Kerem komiser paramı çaldılar ya. Çok büyük paramı çaldılar. elli milyon paramı çaldılar, yardım et. Role zengin kimsenin paranı çaldı ya. Yine ne oldu ya? Daha demin de fakir gelmişti. Onun da parasını çalmışlar. Senin de paranı ya. Kerem komiser ne olur yardım et. Eğer paramı bulursan sana var ya istediğin kadar para vereceğim. Ne istediğim kadar mı? Ama önce senin paranı bulalım ya. elli milyon az para değil ya. Tamamdır var ya, ben onları bulacağım. Peki nasıl bir şeyler bana bir söyle bakayım, neye benziyorlar? Ya Kerem komiser böyle takım elbise giyinmişler. Böyle böyle değişik böyle ama ikisi de birbirine benziyor. İkisi de kardeş galiba. Çok yakın arkadaşlar böyle, bildiğin aynısı. Tamamdır zengin. Ben o parayı bulup sana getireceğim. Merak etme. Geçin bakalım şöyle. Demek var ya paraları siz çaldınız he. Ya var ya bir de çaldığınız paraları bankaya yatırıyorsunuz. Siz ne değişik insanlarsınız ya. Kimleri çaldığınız paraları söyleyin bakayım. Kimlerden çaldınız?
Vallahi abi hepsini bu çaldı ya. Bir tane böyle zengin, bir tane ondan çaldık, bir de fakirden çaldık, o kadar.
Fakirden de çaldınız demek ki. Ama bankanıza elli milyon on T L koymuşsunuz. Fakirden kaç para çaldığınızda o kadar paraları saklıyorsunuz?
Abi vallahi o fakir dediğimiz adamdan böyle on T L çaldık ya. Vallahi çok üzüldük o adamı, sonra parasını vermek istedik ama bulamadık.
Ulan fakir on lira için var ya nelere girmiş ya. Tamamdır. Paraları demek bankaya koydunuz he. Bir daha buradan çıkın da görelim bakalım. Hırsızlık neymiş görürsünüz.
Kerem komiser buldunuz mu ya bizim paraları? Kimler çalmış söyleyin. Vallahi var ya benim paramı verin ya. Vallahi var ya verin ya.
Ulan fakir on lira için durduğun... Ulan fakir on lira için düştüğün duruma bak ya. Ben de çok büyük paranı çaldın sandım. Neyse zengin, paran hazır. Vallahi mi Kerem komiser ya? elli milyonun yarısı senin, yirmi beş milyonu senin Kerem komiser. İstediğin her şeyi alabilirsin vallahi, zengin oldun. Ya ben bunu parası için yapmadım zengin. İstiyorsan hepsi senin olsun ya. Ben para istemiyorum. Yok vallahi Kerem komiser. Vallahi al parayı ya. Vallahi almazsan küserim seninle bak. yirmi beş milyon senin.
Aa, Aşkım bu halinle nereye gidiyoruz söyle bakalım ya. Erken mesaide mi çıkıyoruz anlamadım.
Aynen aşkım, artık zenginiz ya ama sen biraz beni burada bekle, tamam mı? Ben birazdan geleceğim.
Kerem komiser bey, burayı almak için yeterince paranız var mı? <laughs> Yani biraz pahalı da haberiniz olsun. Zengin okulu diye geçiyor yani. Var mı bir on milyon paranız? <laughs>
on milyonu. <laughs> Var var, sen merak etme ya. Sen bu okulu bana sat, geri kalanına bakma zaten. on milyon var ya bana zaten buraya gelen paralar için miyiz, tamamdır. <laughs> E, o zaman e, nasıl ödüyoruz parayı, hemen ödeyelim.
Evet tabi hemen bankadan göndertebilirsiniz. Banka bize para geldirdiği zaman ben size okul üzerinize yapacağım zaten. Tamamdır, bu kadar.
Vallahi artık sonunda zengin oldum ya. En son sabah kitaptan bakıyordum zengin nasıl olur diye. Vallahi zengin oldum ya. Dur bakalım şu marketi de satın aldım mı tam da zengin olacağım. Artık var ya çalışmadan da para gelecek ya. On numara. Marketten sonra güzel bir ev aldım mı mis gibi var ya yaşarım giderim ya. Hem polisim hem param var ya. Vallahi böyle polislik ne güzel ya. Ama, ama kimseye söylememem lazım. Zenginin bana para verdiğini duyarlarsa sen zengin değilsin ki derler. İnşallah kimse bir şey söylemez ya. Artık hırsızları da içeriye attığımıza göre bir tane risk bile kalmadı. Dur bakalım şu marketi satın alayım. Ondan sonra gidip var ya bina satın alacağım ya. Güzel bir evde oturacağım. Villa alacağım ya. Sonra giderim yatılı okulda satın alırım. Her yeri yavaş yavaş satın alırım. Zenginden de zengin olurum ya. Oh be vallahi inşallah zengin olacağım. Bir tane de kıyafetçi açtım mı? Bir de dönerci açarım. Bir de koskoca böyle marketçi açtım mı? Var ya en zengin benim. Ondan sonra polislik yapmama da gerek kalmaz. Dur bakalım yarın çocukları da okula götürelim de bakalım ne yapacaklar, haberleri yok.